Arkadaşlar ikinci bölümden merhaba. Şimdi daha önceki videoda nasıl yapmamız, ön hazırlığı nasıl yapmamız gerektiği hakkında bir bilgilendirme videosu çekmiştim. Ee, işin püf noktası, tekrar edecek olursak, bu e, tellerin e, otlarla kesinlikle temas etmemesi gerekiyor. Eğer otlara temas ederse bu e, şok olayını yapmıyor. Direkt toprağa bağlantı yaptığı için enerjimiz boşa gitmiş oluyor. Şimdi şöyle, şimdi gördüğünüz gibi burada da aynı kazıklarımız daha önce hazırladım. Bu kazıkların, benim teller gördüğünüz gibi galvanizli tel. Ee, tellerimizi çektik. İzolatörlerimiz bu şekilde. Yerden yirmi beş otuz santim, iki izolatör arası yirmi beş otuz santim olacak şekilde. Benim kazıklar bir metre boyunda. Bunları yaptıktan sonra şurada ekin tarlası karşı. Bu arazinin etrafını komple bu telle dairesel olarak dolandırdık. Şimdi tertibatımız burada. Ben buraya kurdum. Yine de tanıtımını size yapacağım. Şimdi gelen setin içerisinde biliyorsunuz güneş paneli, şok cihazı, şurada açma açık kapalı gece gündüz modları var. Arka tarafta akü. Şu gördüğünüzde akım ve şarj ölçer cihazı. Bunların kurulumu aslında gayet basit. Bu ağaç tasarımını kendimiz yaptık. Panel düşmeyecek şekilde ayarladık. Arkadaşlar bu panelin ucunda, yani panelden gelen kalın kabloların ucunda soket var. O soketler sizin işinize yaramıyor. O soketleri keseceksiniz. Çünkü o soketler bu panel e, yani farklı yerde kullanılacağı için o soketlerle yapılmış. Siz onu keseceksiniz. Bu karşıdaki akım ölçer cihazının artı ve eksi bağlantı yerine girecek şekilde ucu keseceksiniz. Tarif edildiği gibi panelden gelen artıyı artıya, eksiği eksiye bağlayacaksınız. Daha sonra setin içerisinde çıkan beyaz kabloyu e, aküye bağlayacaksınız. Aynı artı artı eksi eksiye. Ve bu akım ölçer cihazında da yeri var. Bu arkadaşlar beyaz kabloların üzerinde bir tanesi kırmızı bantla işaretlenmiş. Bu negatif uç arkadaşlar. Sizi yanıltmasın. Soketin de dışına geliyor. Yani ee, bu şok cihazına taktığınız soketin dışına geliyor.
Ee, bağlantımız önce biz bu e, tahtadan sehpayı kurduk. Güneş panelimizi yerleştirdik. Yani iyi de oldu yani, öyle çok bir şey o gerek yok. Kafamıza göre basit bir şekilde bir tasarım hazırladık. Ee, bu akım ölçer cihazını oraya monte etmeden önce bağlantılarını gerçekleştirmek, çünkü alttan yapmanız zor. Ee, panelden gelen uçları bağladık. Beyaz kablonun beyaz kablodan hem aküden gelen uçla e, cihaza giden uç aynı nokta yer arkadaşlar. O yüzden kablonun ortasından bir yerden bir açık yer yaptık. Orayı e, kendi etrafında e, kıvırıp artıyı artıya, eksi eksiye bağladık. Bu vesileyle hem akümüzü bağlamış olduk hem soketi e, elektroşok cihazına takılacak şekilde hazırlamış olduk. Cihazın içerisinden çıkan sarı kabloyu şu topraklama yazan yere bağladık. Oradan topraklama kazığını toprağa çaktık. Bu şekilde topraklama kablosunu bağlamış olduk. Kırmızı uca da telimizi getirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tel tek faz olduğunu düşünün. Yani bir burada önemli olan toprakla e, akımı tamamlıyor. Toprağa değmediği sürece bu telin çarp, yani çarpma, şok verme etkisi yok. Eğer ayağınız bir toprağa temas etmiyorsa bu teli tutsanız dahi bu e, tel sizi çarpmaz. Ama bir şekilde hafiften toprağa yakın da olsa bir santim, iki santim mesafede atlama yapacağınız için şoku da yiyebiliyorsunuz. Şimdi buradan cihazdan gelen teli şuraya bir tane izolatör bağladım. Tesisatımın yanında bir ağaç vardı. Ağaca izolatörü bağladım. Bu ağaçları da kullanabiliyoruz. Herhangi bir sorun olmuyor. Ağaç yani akımı iletir düşüncesi olabilir ama kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada da ağaca bağladım ben. Sonra sol tarafa doğru ve sağ tarafa doğru bütün tarlanın etrafını çember içerisine aldım. Daha sonra elektrik kablolarını tesisatı bağladım. Ee, kırmızı açma kapama butonuyla onu da tekrardan göstereyim.
Şimdi burada gece gündüz sensörü var biliyorsunuz. Şu an şu an bu gündüz sensörü açık. Şurada açma kapama düğmesi. Buna bastığımız anda zaten sistemin çalıştığını göreceksiniz. Bakın. Şu an hem yeşil ışık yanıyor hem beyaz ışık yanıyor. Neden? Ee, şu an gece gündüz modu açık olduğu için cihazımız şok vermiyor. Ama biz gündüz modunu gündüz de çalışsın dersek butona basıyoruz ve başlıyor arkadaşlar. Bakın. Tık, çıt, çıt. Şu an tele dokunduğunuz yerde şoku yersiniz. Sistem bu kadar arkadaşlar. Ürününüz bereketli olsun. İnşallah yabani hayvanlardan ürünlerinizi korursunuz. Ekinler başa geldi. Hali hazırda ürünlerimize çok şükür yabani hayvan gelmedi. Dilerim videom aydınlatıcı olmuştur. Yorum yazarsanız altına ben de sorularınızı yorum olarak yazarsanız ben de cevap vermeye çalışırım. Herkese iyi günler diliyorum.